Tasavvufta bazı şeyler var ki onları İslamiyetle telif etmek veya Sünni İslam ile telif etmek mümkün değil. Onun için Gazali mesela tasavvuf iş ederken diyor ki tasavvuf çok hoştur. İslam'a en uygun yol budur. Fakat diyor mutasavvıflar arasında bazılar var taşkınlık yapıyorlar. İşte onların o taşkınlıkları hoş değil. Tabi ondan da kastı Hallacı Mansurların çıkışlarıdır. Onlara da şatahat diyorlar. Şatahat kabilinden söyledikleri şeyler hoş değil diyor. İşte bunları tasavvufun dışında tutarsak tasavvuf en güzel yoldur.
Ama o şatahat kelimesi de bir kamuflaj şey değil mi?
Tabi kamuflaj, tamamen kamuflajdır.
Yani bu tam bir şey yani.
Evet. Tabi tabi.
Bazı şeyleri aslında korumaya yönelik yani şatahattır, sekirdir.
Evet.
Bunlar yani.
İbn Teymiye'ye karşı, İbn Teymiye o dönemde Muhyiddin İbn Arabi ile mücadele ediyor. Muhyiddin İbn Arabi aleyhine risaleler yazıyor. İbn Teymiye'ye diyorlar ki canım sen böyle diyorsun ama bu adam bu kitapları sekr halinde yazmış. Dolayısıyla bundan sorumlu olmaz demişler. İbn Teymiye de diyor sekr hali gelip geçici bir haldir. Bir saat, 2 saat olur. Ondan sonra insan kendisine gelir. Kendisine gelince de bu yazdıklarını silebilmiş mi? Tövbe etmiş mi? Tövbe etmesi gereken şeyler var orada. Tövbe etmiş mi? Elinizde tövbe ettiğine dair vesikanız var mı? Yok. O halde ben diyor onun kitaplarındaki satırları delil kabul ediyorum ve onun için mücadele ediyorum. Onun için ona hücum ediyorum diyor. İbn-i Teymiye'nin şeyidir bu. Şimdi şatahat da böyledir. Eğer ortada bir şatahat varsa doğrudur. İnsanlar bir anda şey olabilirler. Akli muvazenelerini kaybedebilirler. İşte o akli muvazeneyi kaybetme de bir anlık gelip geçici bir hadisedir. İnsan aklına baş... Eğer aklı muvazenesini tamamen kaybettiyse zaten hiçbir şeye yaramaz. Yazamaz da zaten. Mecnun birisinin kitap yazdığı da varit değildir. Eğer mecnun değilse bu adam, ha demek ki bunun şuurlu olduğu anlar vardır. Şuurlu olduğu anlarda yazdığı şeyleri düzeltebiliyor mu, düzeltmiş midir? Bu da hocamın dediği gibi tamamen şeydir yani yutturmacadır. Ben öyle ifade edeyim.
Bir de burada şunun da belki zihinlerde yerleşmesi için az önceki şeyle ilgili söylemek gerekir. Bu tasavvufçuların şatahat dediklerinde de çok ciddi bir söylediğiniz şey var.
Evet.
Affedersiniz, üçkağıtçılık var. Şimdi diyor ki mesela bu üst kata çıkmış tasavvufçu, orada gördükleri gerçek. %100 gerçek ama dönmüş o gerçek burası için uygun olan gerçek değil. Buradaki insanlar onu kavrayacak seviyede değil. Oradan indiği zaman onu söyleyince söylediği doğru ama onu burada söylemesi yanlış.
İşte şataat dedikleri o. Aslında şataata bunlar yanlış söylemiyor.
Evet.
Sadece savunamadıkları için böyle bir kelimeyle kamufle ediyorlar.
Halbuki bazı şeyler şataat da değil yani.
Evet.
Mesela Mansur'un enel hak demesi şataat değil ki.
Onlar gene şataat sayıyorlar.
O onun felsefesidir. Evet öyle diyor, öyle sayıyorlar.
Öyle diyerek savunuyor.
Halbuki onun felsefesidir. Eski İran'da mevcut olan bir inanıştır. Hallac'ın enel hak demesi gayet tabii bir şeydir. O inançta olan bir insan onu der doğrudur onun dediği. Veya işte Bayezid-i Bestami'nin ma fi cübbeti sivallah. Cübbemin içinde Allah'tan gayrı nesne yoktur. Bu, onun felsefesine göre bu gayet tabii bir şeydir.
Çünkü hulul inancı var.
İnancı öyledir çünkü. O öyle inanıyor. Onun inancının bir ürünüdür. Söylemidir. Burada şataat olacak bir şey yok.
Ama işte savunanlar şataat diyerek işi meşrulaştırıyorlar.
Evet.
Ben Tanrıyım diyor.
Yani Allah bana hulul etti, Allah benim içime girdi, ben Allah oldum. Allah oluverdim.
La ilahe illa ana ma azama şe'n.
Mecusiliğin temel esasıdır bu. Adamlar mecusi inanıştan geliyorlar. Mesela Bayezid Bestami'nin dedesi, babası mecusi din görevlisidir. Tabi oradan alıyor şeyi. Şeyin de Hallacı Mansur'un da dedesi din görevlisidir. Mecusidir. Ailelerinden yani bir bilgilenmiş olarak geliyorlar. İslam eğitimi de görüyor. İslamiyet üzerinde de ihtisas yapıyor. Eğitim görüyor. Medreselerde okuyor. Fakat eski inanışlarını da devam ettiriyor. Bu gayet bilinen bir şeydir yani.
Mevlana'nın soyunda da var mı hocam böyle din adamları?
Yo, Mevlana'nın soyu birkaç nesil biliyoruz. Hepsi din görevlisidirler.
Yani
Ama ne? İslam mı?
Yok, Müslümandırlar.
Müslüman.
Evet. Mutasavvıftırlar.
O zaman Mevlana'yı Şems-i Tebrizi şey yapıyor.
Mutasavvıftırlar. Yalnız Şems-i Tebrizi Müslüman değil. O gayet bellidir yani.
Yani hocası.
Hocası Müslüman değil.
O Zerdüşt.
Mecusidir. Mecusidir o.
Mevlana'yı da o etkilemiş demek.
Evet. Tabii Mevlana'yı da etkiledi. Şeyin Makalat adlı kitabı var Şems-i Tebrizi'nin. Makalatta Şems-i Tebrizi'nin kendisine ait olan sözleri alt alta toplayın. Hepsi mecusi söylemlerdir. Hepsi. Nizamiye medreseleri İslam dünyasında çok etkili oldu. Bir defa bu Nizamiye medreseleriyle birlikte tasavvuf hani Sünni İslam'la bağdaştırıldı ya, eklektize edildi. Ondan sonra Sünni muhitlerde mantar biter gibi hanıkahlar ve tekkeler kuruldu. Hanıkahların çevresinde cemaatler oluştu. Tabi bu cemaatlerden de tarikatlar meydana geldi. O zamana kadar böyle teşkilatlı tarikatlar mevcut değildi.
Bu ortam tarikatların ortaya çıkmasını da, çünkü bu hanıkahların merkez ittihaz edildiği dönemler oldu. O hanıkahların merkezinde bir şeyh bulunuyor ve o şeyhin etrafında ona bağlı olan, fikren ve ruhen oraya bağlı olan cemaatler oluşmaya başladı. İşte tarikatlar böyle meydana geldi. Hicri 5. yüzyıl ve 6. yüzyıl.
12. yüzyıl.
Evet.
12 herhalde.
11. 11'den başlar. Evet.
11 ve 12.
12. Evet.
11. yüzyıl.
Osmanlı da bu konuda zirveye ulaştı.
Evet. Evet.
Nizam-ı Mülk 1092'de oldu.
Ondan sonra tabii bunu da şey etmek için mutasavvıflar, sufi çevreler bunu da yaygınlaştırmak ve insanları buraya yönlendirmek için bir takım mesajlar ürettiler. Diyor ki men la şeyhe lehu feşeyhuhu şeytan. Kim bir şeyhe intisap etmiyorsa onun önderi şeytandır. Şimdi bu bir mesajdır. İnsanları mecbur etmek için.
Slogan oluşturmuşlar.
Tabii.
Evet.
Bunun gibi yüzlerce, hatta Eflaki anlatıyor. Diyor birisi geldi Mevlana'nın yanına, Fi Mahfite var bu. Birisi geldi Mevlana'nın yanına, dedi ki bu mutasavvıflar men la şeyhe lehu fe şeyhu şeytan diyorlar. Bu çok insafsız bir şey değil mi? İnsafsız bir slogan değil mi diyor. Diyor Hazreti Mevlana kükredi. Diyor dedi ki bunu eksik söylüyorlar. Bunu esnasında men la şeyhe lehu la dine lehu demek lazım diyor. Kimin şeyhi yoksa dini de yoktur.
Ama aslında doğru yani. Onların anlayışına göre doğru.
Evet işte diyor Mevlana böyle <laughs> böyle dedi.
Yani o farklı bir din çünkü o. Allah'ın dini değil.
Evet.